Arkadaşlar merhabalar. Şimdi iş takip ve not e, alma panelimiz hazır sayılır. Bununla alakalı nasıl kullanıldığı hakkında ufak bir e, bilgi vereceğim. Size atacağım e, kullanıcı adı ve şifre ile giriş yapacağız. Girişimizi yaptıktan sonra burada biz notlardan başlıyoruz. Bu e, notlar bölümü nedir? Bizim e, bugün, yarın, ötesi, ötesi gün yapmamız gereken notları aldığımız, e, takip ettiğimiz e, ekranımız. Burada yeni notlar alıyoruz. Mevcut notlarımızı görüyoruz. Notlarımızı siliyoruz. Öncelikle not ekleme ekranı, aktif notların altındaki not ekle bölümünden e, not başlığını yazıyoruz. İşte atıyorum X grafiği yapılacak dedim. Örnek. E, not rengi ve yazı rengi. Bu e, da notumuzun arka plan rengi ve arka plan önündeki yazı rengi. Bu çok önemli değil. Normal arka plan beyaz, yazılar siyah olacak fakat hani daha dikkat çekmesini istiyorsak, e, unutmamamızı istiyorsak, daha iyi dikkatimizi çekmesini istiyorsak buradan not renginin arka planını istediğimiz renkte ayarlıyoruz. E, yazıda istediğimiz şekilde ayarladık. Kategori acil, normal, relax, rahat e, modu var. E, acilse acili seçebiliriz. E, acelesi yoksa normal veya da relax'ı seçebiliriz kendimize göre. Bu atanan notu, burada atananlar bölümü var. Hiç kimseyi seçmezsek bu not sadece bizde görünür. Ama bu not hem benim kendimde hem e, atıyorum Nida'da veya da Selami'de de görünmesini istiyorsak buradan e, C T R L'ye basarak birden fazla kişi e, seçebiliyoruz. Şu anda yapmış olduğum notu herkes görüp düzenleyebilecek. Not durumu aktif, arşivlenen e, yeni bir nottur. Aktif olarak kalacak. Buraya notumuzun açıklamasını yazdık. Ondan sonra dosya eklemek istiyorsak buradan dosyayı seçebiliyoruz. Dosyamızı ekledim. Çok abartı büyük video gibi dosyaları buradan yüklemeyelim. E, iDrive'a yedekleyip buradan link şeklinde verebiliriz. Notu kaydet dediğimizde notumuz başarıyla kaydedildi. Şimdi aktif notlar bölümünden e, bakın X grafiği yapılacak diye notumuz burada çıktı. Belli bir karakteri burada görünüyor. Diğeri detaylarda görünüyor. Başında dosya işareti olursa notun içerisinde bir dosyanın eklenmiş olduğu bellidir. Mesela deneme notu iki bölümünde herhangi bir dosya eklenmediği için e, dosya işareti yok. Buradan notumuzu bu şekilde görebiliyoruz. Eklenme tarihi, notu yazan kim olduğu ve kimlerin notu görebileceği atananlar bölümünde görünüyor. Dilersek notun detaylar bölümünden e, başlığımız, notumuzun açıklaması, eklenme, güncelleme vesaire atananlar, e, eklemiş olduğumuz dosya ekini de burada görebiliyoruz. Geri dön dedim. Bu not e, şu anda acil durumunda fakat e, Acil değil de çok ileriye ertelemek istediğimde bu notu tutuyorum. Relax bölümünün en üstüne atıyorum. Gördüğünüz gibi sayfayı yenilediğimizde gelmedi. Demek ki en üstüne değil. Bir daha deneyelim. Almadı. Normal bölümüne atalım, bir deneyelim. Ha, şu anda normal bölümüne geldi. Buradan relax'a atalım. Relax'a gelmiyor. Relax'ta sıkıntı var muhtemelen. Şöyle deneyelim. Evet, oraya gelmiyor. Fakat onu yaparım. O hatayı çözerim şimdi. Geldi. Bu şekilde e, notların bölümlerini değiştirebiliyoruz. Bu arada bu notu üste almak istiyoruz. Bunu buradan tuttum, üstüne tıkladım. Yenilediğim zaman gördüğünüz gibi orada duruyor. E, detaylarını buradan görüyoruz dediğim gibi. Ondan sonra notu düzenlemek istersek düzenle butonuna basıyoruz. Buradan yine tüm bölümleri güncelleyebiliyoruz. Mesela bir dosya eklemek istiyoruz. Güncelle deyip buraya tekrardan e, ekleyebiliyoruz. Notu sil dediğimiz zaman ise aktif notların içerisinden arşivlenmiş nota gider. Notu sil dedim. Arşivlendi dedi. Bakın bu not buradan kalktı. Nereye geldi? Arşivlenen notlar burada. Tüm notlarımızı, arşivlenenleri de yine aynı şekilde görebiliyoruz. Notlar bölümü bu şekilde. Bizim için daha önemli olan görevler bölümü arkadaşlar. Burada aktif olarak e, görevlerin bölümünde mevcut görevlerimizi görebiliyoruz. Yine aynı şekilde mesela görev bize atandığı zaman ilk e, bu ekrana düşecek. Buradan aşağıya yukarıya doğru kaydırabiliyoruz. E, görev atandığında biz bu göreve baktık, detaylar diyoruz. Detaylardan görevin detaylarını gördük. Ondan sonra bu görevi artık yapmaya başladık. O zaman yapılıyor bölümüne gönderdim görevi. Artık orada kalır. Bakalım. Gördüğünüz gibi burada kaldı. Görev bittikten sonra da tamamlandıya atabiliriz bu görevi. Şimdi e, görev eklemeden başlayalım. En baştan başlayalım. Görevin ismi nedir? X grafiği yapılacak dedi. Mesela bir yazı yazdık. Bununla alakalı bir grafik yapılacak. E, grafiği kim yapıyor? Berke yapıyor. Bunu Berke'ye biz e, atacağız. Görevin açıklamasını yazalım. Bu şekilde bir grafik boyutlarında hazırlanacak dedik. Bunu kimler görecek? Kimle alakalı? Berke ile alakalı veya da atıyorum başka biriyle ise başka birini buradan seçebiliyoruz. Birden fazla kişiyi yine C T R L ile seçebiliyoruz. Onun kategorisi nedir? Grafik tasarımdır. İş durumu atandı olarak gidecek. Dosyamız varsa, hani şunların da kullanılmasını istiyorum dediğiniz bir şey varsa e, buradan direkt onu da seçebiliyoruz ve ekle diyoruz.
Eklemiş olduğumuz görev otomatik olarak e, kimi atadıysak ve e, kim atadıysa, yani hem görevi yazan hem görevi yapan kişilerin ekranlarına görevlerin bölümünden gördüğünüz gibi e, düşüyor. Detaylar dediğimiz zaman detayları burada görebiliyoruz. Burada e, atanan veya atayan kişi herhangi bir şekilde buna ek bir bilgi veya da bir yorum yapmak istiyor. Atıyorum grafik yapıldı veya da grafiği yapan kişi e, şeyi e, daha fazla detay istiyor. Bunun için e, diyor ki biraz daha detay verebilir misin? Veya da boyutları net olarak alabilir miyim diye. Ve farklı farklı yorumlar ekleyelim bunu. Yorum ekle dedim. Yorum eklendi bak buraya. Ondan sonra boyutlarını net olarak alayım dedim. Bu da eklendi. Bakın direkt sizin ekranınıza bu şekilde görev yorumları bölümünde e, sizin atadığınız veya size atanan e, şeylerle alakalı yapılan yorumlar burada görev yorumları bölümünde çıkacak. Bak biraz daha detay verebilir misin? Boyutları ne, net olarak alabilir miyim? İki tane okunmamış yorumumuz var. İkisi de burada. Bunu cevaplamak istiyorsak cevapla diyoruz. İşte atıyorum yüze seksen boyutunda dedim. Cevapladım. Geri dönelim. Tamam, bu bizde de çıkıyor aynı zamanda bizim yazdığımız. Şimdi bu okunmamış yorumlar bölümünde gördüğünüz gibi üç tane oldu. Fakat bu bizle alakalı değildi. Bunları da okuduk, cevap yazdık veya da cevap yazmaya gerek olmayan bir şey. Bakın buna tıkladığım zaman üzeri çizildi, okundu durumuna geçti. Tıkladığım zaman üzeri çizildi, okundu durumuna geçti. Veya da hepsini okuduk. Bunu seçtiğim zaman hepsi e, okundu yorumuna geçti, üzeri silindi. Bu görev yorumlarında üç tane vardı. Şimdi sıfırlanacak. Sayfayı yeniliyorum. İnternetimiz biraz gitti sanırım. Şimdi görev yorumlarına bakalım. Gördüğünüz gibi okunmamış yorumlar gitti. Nereye gitti? Okunmuş yorumlara. Veya da bunu ben yanlışlıkla şey yaptıysam okunmuş yorumlardan buna tıkladığım zaman otomatik üzeri geldi, okunmadı durumuna geçti. Şu anda okunmamış durumunda sayfayı yenilediğimizde gördüğünüz gibi bir tane hemen geldi. Tekrar tıkladım, üzeri silindi, sayfayı yeniledim, gitti. Görevlerin bölümünden buradan hepsini e, görebiliyoruz arkadaşlar. Tüm görevleri görebiliyoruz. Detaylar bölümünden hem yorumları görebiliyoruz. Bize yazılan yorumları, görevin detaylarını, eklemeleri görebiliyoruz. Düzenle bölümünden ise e, Tüm alanlara mesela atıyorum bunu daha sonra bendeydi ama Nida'ya da e, atamak istiyorsak buradan C T R L ile veya Shift ile e, Nida'yı da ekliyoruz. Kategoriyi değiştirebiliyoruz. E, yeni dosya ekleyebiliyoruz. Burayı bu şekilde yaptık. E, görevler tamamlandı bölümüne e, aktarıldığı zaman bir süre sonra buradan e, gidiyor. Fakat biz eski bir görevi e, bulmak istiyorsak tamamlanan veya iptal edilen görevler bölümünden e, tüm görevleri buradan görebiliyoruz. Dilersek buradan e, tamamlandı değil statüsünü değiştirebiliyoruz. Aynı zamanda illa bu ekranı kullanmak zorunda değiliz. E, bunu e, dilerseniz buradan e, aktif görevler bölümünden aktif olan ve bize atanan veya bizim atamış olduğumuz görevleri de buradan görebiliyoruz. İş durumunu buradan değiştirebiliyoruz. Şu arama bölümleri henüz aktif değil. Orayı da yapacağız. E, şimdilik aktarmak istediklerim bunlar. Tamamen bu sistem üzerinden ilerleyeceğiz. Özellikle bu notlar bölümünü mutlaka kullanın. E, daha düzenli, daha disiplinli çalışmak için e, bu notlar bölümünü kullanın. Görevler bölümü zaten iletişimi tamamen bu görevler bölümü üzerinden e, gerçekleştireceğiz.